Milli takım ile hem Dünya ve Avrupa şampiyonluğu hem de Uluslar Ligi şampiyonu olan tek futbolcu Endülüs'ün öz evladı Jesus Navas. Navas, UEFA Avrupa Ligi'nde ardı ardına iki kez şampiyonluk yaşayan Sevilla ve İspanya'nın altın jenerasyonunun tüm kupaları kazandığı dönemde bu iki başarılı takımın vazgeçilmez bir parçasıydı. O dönem Avrupa'nın dev kulüplerinin radarında olmasına rağmen bir türlü Sevilla'dan ve Endülüs bölgesinden ayrılmak istemeyen Navas, sonunda Manchester City'nin transfer teklifini kabul etmişti. Ancak yağmurlu Manchester, Navas için güneşli Endülüs değildi. Ardından memleketine dönen Navas, Sevilla formasıyla iki kez daha Avrupa Ligi şampiyonluğuna ulaştı. İki finalde de asistleriyle maçın kazanılmasında büyük rol oynayan Navas, Sevilla'dan takımda ömür boyu kalma teklifi aldı ama oyuncu olarak kalamayacağı belliydi. Sakatlıklar peşini bırakmamaya başladı. O da iki bin yirmi dörtün son günlerinde Real Madrid maçından sonra Santiago Bernabeu'da taraftarların ve iki takımın oyuncularının ayakta alkışlamalarıyla futbola veda etti.